Eski yapıya sonradan eklemeli yerler kendini belli ediyor, sırıtıyor. Çünkü eskinin mimari özelliğini bulmak belki de eskiden taşları konuşturan o usta ellerin olmayışı da diyebiliriz. Hani diyorlar ya, Mardin taşların konuştuğu memleket. Belki de bunu söylemek bile bu gibi yapıların karşısında az kalır. Burası bahsedilen o kare kubbenin dış görüntüsü. Yine görmüş olduğunuz gibi sütunlar var. İç kısımlarda bulunan o kalın sütunlardan daha küçük, daha ince. Hacın üzerinde güvercin figürü bulunuyor. Bu da kutsal ruhu simgeliyor. Meryem Ana adına yapılan ilk kiliselerden biri bu kilise. Turabdin bölgesinde çok özel bir kilise ve bu kilise aynı zamanda UNESCO Dünya Kültür Mirası Geçici Listesi'nde bulunuyor. Küçük görünüyor olabilir ama ilk inşa dönemi birinci yüzyıla tekabül ediyor.